Kadim şehirlerimizde bugün bizi bekleyen o kültür sanat etkinlikleri var.
Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu, mübarek Ramazan ayının arifesinde Baküllerle buluşacak. Hatipoğlu, Ramazan'ın manevi önemi, insan hayatındaki rolü, değerler, ahlak ve günlük hayata etkisi hakkında faydalı bir sohbet gerçekleştirecek. Bu buluşma, ruhunu zenginleştirmek ve manevi huzur bulmak isteyen herkes için eşsiz bir fırsat. Başkent Astana büyük bir prömiyere hazır. Biri Kore'nin ilk profesyonel kadın ressamı ve bağımsızlık mücadelesinin öncüsü Na Hye-sook, diğeri ise Anton Çehov'un Vişne Bahçesi adlı eserinin hayali kahramanı Ranevskaya. Peki bin dokuz yüz kırklı yılların Paris'inde buluşan bu iki kadın kendi aralarında hayatlarına dair, yitirilen sevgi, insan ve umutlarına dair, ihanet ve pişmanlığa dair bir şeyleri fısıldaşırlarsa dünyada ne değişir? Ya susarlarsa neleri kaybeder insanlık? İşte bu soruların yanıtı için Güney Kore, Rusya ve Kazakistan'ın en seçkin tiyatro sanatçıları Paris'te İki Kadın oyununun prömiyerinde aynı sahnede Astanalı sanatseverlerle buluşacak. Bu akşam Aşkabat'ta Türkmenistan Mahtumkulu Milli Müzik ve Dram Tiyatrosu Küçük Gelin adlı oyunu sahneleyecek. Başarılı ve otoriter kaynana Karima, oğlu için sade bir köy kızı olan Mihriban'ı seçer. Genç kızın kaderi sahnede izleyicinin kalbinde yeni yankılar uyandırır. Olaylar zaman zaman kendiliğinden gülümseten durumlar yaratır. Oğlu Bahtiyar açıkça karşı çıkmasa da annesinin seçtiği gelinden memnun olmadığını hissettirir. Genç gelinin giyiminden yürüyüşüne kadar hiçbir şeyi ona uygun görünmez. Yüreği yumuşak Karima ise genç kıza yardım etme fırsatını kaçırmaz ve duruma el koyar.